Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Query Creation from Method Names ne demek onu göreceğiz. Aynı zamanda projemizde sadece bununla ilgili bir tane A P I yazacağız ve yazmış olduğumuz A P I'nin de testini yapmış olacağız. İlk olarak Query Creation from Method Names'in ne demek olduğunu anlatalım. Projelerde repository class'ların içerisinde metodun üzerinde at query gibi çeşitli anotasyonlar görürsünüz. Ve bu anotasyonların içerisinde ise bazı sorguların yazılı olduğunu görürsünüz. Her repository'nin içerisinde metodun isminin üzerinde bu şekilde anotasyonlar yazılmayabilir. İşte bu durumda da Query Creation from Method Names kavramı devreye giriyor. Bu ne demek? Query'yi hiçbir şekilde kullanmıyorsun. Anotasyonunu sadece metodun adı oluyor. Bu metodun adı oluşturulurken de bazı kurallara göre oluşturulması gerekiyor. Bizim tablomuzda name diye kolonumuz vardı. Direkt find by name dersek name'e göre olan employee kayıtlarını getirmiş olacak. Gelin metot adı nasıl oluşturulur, hangi kurallara göre oluşturulur onu daha detaylı olarak görelim. Tablomuzda bir de surname diye bir alan olduğunu varsayalım. Name ve surname alanına göre kayıt getirmemiz isteniliyorsa repository katmanında metot ismini oluştururken find by şeklinde kalıp olarak bunu yazarız. Sonrasında ise kolonların adlarının baş harflerini büyük olarak yazarız ve arada da ilgili operatörün yazmış oluruz. Yani find by name and surname şeklinde yazmalıyız. Eğer ki sorgumuzda name or surname şeklinde bir sorgu olacaksa find by name or surname şeklinde yazmamız gerekiyor. Unutmayın, kolon adlarının ile birebir şekilde matchlenmeli, yani eşlenmeli. Is ve equals keywordlerini kullanmak istiyorsak da bu şekilde kullanabiliriz. Metot ismini bu şekilde oluşturabiliriz. Yine between, less than, işte greater than, greater than equal, not, order by gibi keywordleri kullanacaksanız ve bu keywordlerle ilgili sorgular oluşturacaksanız metodunuzun ismi buna uygun şekilde olmalıdır. Ve metodunuzun ismi bu kurallara uygun şekilde olursa repository katmanınızın içerisinde demiş olduğumuz gibi at query gibi anotasyonları kullanmanıza gerek kalmamaktadır. Gelin projemizde Query Creation from Method Names ile ilgili bir tane örnek yapalım. Örneği yapmadan önce şunu hatırlayalım arkadaşlar. Bir önceki eğitim videolarında hatırlarsınız ki Employee Service katmanını yazmıştık ve servis implementasyonunu yazmıştık. Servis implementasyon içerisinde de metotları direkt save, find all gibi, böyle find by I D gibi bu şekilde metotları direkt çağırmıştık. Ancak hatırlarsanız ki Employee Repository içerisine girdiğimiz zaman save, find all gibi metotlar yoktu. Bunu nereden e, elde ediyorduk? Extends olduğu J P A repository'nin içerisinde gidiyorduk ve buradan bir üst class'a gidiyorduk ve buradan da C R U D repository'nin içerisinde bu metodlar olduğu için direkt bunları kullanabiliyorduk. Employee repository'mizin içerisi şu an için boş. Çünkü biz bir önceki örneklerimizde C R U D repository'nin hali hazır fonksiyonlarını kullanmıştık. Bu dersimizle beraber Employee repository'mizin içerisinde de yavaş yavaş metotlarımızı oluşturmaya başlamış olacağız. Create Creation from Method Name ile ilgili örneğimizi yapalım. Kodumuzu yazalım. Sonrasında ise üzerinde konuşalım. Şimdi kodumuzu yazdık ve başarılı bir şekilde çalıştığını gördük. Neler yaptığımızı anlatalım. Öncelikle Employee Repository'nin içerisinde bizim bir kolonumuz var, vardı arkadaşlar ve kolon adı name'di. Hatta şöyle gösterelim.
Employee name diye geçiyordu veri tabanı tarafında. Ancak biz bunu ne demiştik? Name diye yazdık. Neden peki biz buraya name diye yazıyoruz? Bakın, modelin içerisinde nasıl geçiyordu? Employee name'in karşılığı burada name diye geçtiği için biz repository'nin içerisinde kolonun adını bu şekilde baş harfi büyük olacak şekilde name diye yazdık. Ve dedik ki list employee, yani bize bir liste türünde bir e, employee bilgilerine dönecek. Find by e, name dedik ve parametre olarak da string name aldık. Hemen bir üst katmana çıkalım. Employee servisinin içerisine geldik. Burada da employee service içerisinde de metodumuzu e, belirtmiş olduk find by name şeklinde. E, servis implementasyon içerisinde de e, kodun içerisini, içeriğini burada yazdık. E, try catch'e aldık. Dedik ki employee repository içerisine gideceksin. Find by name metodunu çağıracaksın. Sana bir liste dönecek. Eğer liste null değilse listeye dön. Eğer liste nullsa işte bu name'e göre e, bir listede kayıt bulunamadığı şeklinde bir hata ver dedik. Eğer catch'e düşersen de exception mesajını ver dedik. Sonrasında da bir üst katmanına çıktık. Controller katmanına. Dedik ki employee get by name olsun dedik. Ve name'i verdiğimiz zaman bize bir liste türünde e, bir değer döndürmesini istedik. Şimdi tablomuza bakalım arkadaşlar. Gerçekten kaydımız var mı? Sorgumuzu çalıştıralım. Select yıldız from employee tablosunu. Şu an tablomuzda hiç kayıt yok. Ee, eğer mevcutta kaydınız varsa ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Diyelim ki tablomuzda hiç kayıt olmadığını düşünelim. Şimdi ne yapacağız? Yeni bir kayıt ekleyeceğiz. Bunun için daha öncesinde yazmış olduğunuz e, save metodu vardı. Kaydetme metodu. Şöyle. Onu Postman'da tetikleyip kayıt oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Mesela name'e Onur diyorum. Send diyorum arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde bunu detaylı gösterdiğim için tekrardan detaylı anlatmıyorum. Eğer izlemediyseniz bir önceki videolarımızda takip edebilirsiniz. C R U D işlemlerinin nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatmıştım. Şimdi e, tablomuzu açalım. Tekrardan bir bakalım. Evet, kayıt geldi. Daha önceki kayıtlar silindiği için Employee I D dört olarak attı ve Onur dedi. Şimdi ayrı bir örnek yazalım. Ali diyeyim mesela. Send diyelim. Tekrardan çalıştıralım. Bakın, Ali diye geldi. Mesela şöyle yapalım. Onur iki diyelim. Oluşturayım. Onur üç diyeyim. Oluşturayım. Örnek olarak. Bakın, Onur, Onur iki, Onur üç, Ali gibi kayıt oldu. Hatta bir tane daha Onur üç diye bir kayıt oluşturalım.
Bir daha geldi. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Find by name A P I'sini yazmıştık. Onun çalışıp çalışmadığını test edip görelim. Postman'e gelelim. Yeni bir istekte bulunacağız. Şunu bir kopyalayalım. Get isteğimiz olacak. Get isteğimiz olacak dedik. Şuraya bakalım. Nasıl yazmıştık? Get by name demiştik. Şöyle yapalım. Ters slash diyelim. Mesela Onur diyelim. Send dediğimiz zaman bakın sadece dördüncüyü getirdi. Çünkü neden? Tablomuza bakalım. Sadece Onur adında dört vardı. Bakın. Şöyle hatta yan yana koyalım. Bir de şöyle yapalım. Ee, mesela Onur iki diyelim. Şurada send butonuna basalım. Burada da tek bir kayıt getirdi. Mesela buraya Onur üç diyelim. Kaç tane kaydımız vardı Onur üç ile ilgili? iki tane vardı. Bakın liste halinde iki tane getirdi. Ali'yi de görelim. Tek bir kayıt geldi. Gördüğünüz üzere doğru bir şekilde çalışıyor ve testini yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.